Bugün bir dönemin perşembe gecelerini, yani sokakların adeta boşaldığı, kurgusal bir karakter için gıyabi cenaze namazları kılınıp gazetelere tam sayfa ölüm ilanları verilen o tuhaf ama bir o kadar da güçlü dönemi mercek altına alıyoruz. Konumuz, bir televizyon dizisi olmanın çok ötesine geçen bir fenomen, Kurtlar Vadisi.
Ve bu akşamki tartışmamızın merkezinde de şu temel soru yatıyor. Kurtlar Vadisi, 2000'lerin başındaki o çalkantılı sosyal ve siyasi iklimini bize olduğu gibi yansıtan bir ayna mıydı?
Yoksa şiddeti estetize ederek, hukuk dışı adaleti bir nevi meşrulaştırarak toplumsal değerleri aktif olarak şekillendiren, hatta yeniden yazan bir proje miydi? Ben dizinin kendini çaresiz hisseden bir toplum için gerekli bir katarsis aracı ve var olan gerçeklerin sosyolojik bir yansıması olduğunu savunacağım.
Ben ise bu dizinin bir yansımadan çok daha fazlası olduğunu, şiddeti ve hukuksuzluğu normalleştirerek özellikle gençler arasında değerler sistemini bozan ve toplumu yeniden şekillendiren bilinçli bir güç olduğunu ileri süreceğim.
O halde kendi pozisyonumu açarak başlayayım. Bir olguyu anlamak için ortaya çıktığı bağlamı, o dönemin ruhunu doğru okumak gerekir. Kurtlar Vadisi 2003 yılında ekranlara geldiğinde Türkiye 2001 krizinin enkazını kaldırmaya çalışan, siyasi belirsizliklerin devam ettiği bir ülkeydi. Ama asıl büyük travma, Irak Savaşı'nın gölgesinde Süleymaniye'de Türk askerinin başına çuval geçirilmesiyle yaşandı. Bu olay sadece bir diplomatik kriz değildi, kelimenin tam anlamıyla bir ulusal onur kırılgınlığıydı ve toplumda derin bir çaresizlik, bir aşağılanmışlık hissi yarattı. İşte Kurtlar Vadisi tam da bu psikolojik boşluğa seslendi. Devletin diplomasiyle, uluslararası hukukla çözemediği bu onur sorununu Polat Alemdar karakteri ekranda silahla, raconla ve bireysel kahramanlıkla çözüyordu. İzleyici için bu inanılmaz bir ruhsal boşalma, yani bir katarsis anıydı. Halk, uluslararası arenada kaybettiğini hissettiği gücü, itibarı, o söz söyleme hakkını Polat'ın şahsında sembolik olarak geri alıyordu. Ayrıca dizi şu devlet, mafya, siyaset üçgenini de icat etmedi. Tam aksine Susurluk kazasıyla su yüzüne çıkan ve yıllardır Fısıltı gazetesiyle konuşulan o derin devlet gerçeğini tüm çıplaklığıyla herkesin salonunun ortasına taşıdı. Süleyman Çakır gibi karakterlerin bu kadar sevilmesi de tesadüf değil. O, toplumun bilinçaltındaki o geleneksel baba arayışına, yani sert ama merhametli, ailesine ve dostlarına ölümüne sadık lider arketipine tam olarak oturuyordu. Ölümüne verilen ilanlar bu toplumsal özlemin ne kadar derin olduğunun kanıtıdır. Kısacası dizi, var olan bir sosyolojiyi, bir travmayı ve bir özlemi okuyup ekrana taşıdı.
Bu bakış açısının dayandığı zemini anlıyorum. Yani dizinin mevcut bir toplumsal psikolojiden beslendiği doğru.
Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Dizi, o sosyolojiyi sadece okumakla kalmadı, onu aldı, işledi ve topluma bambaşka bir formda geri sattı. Bu pasif bir yansıtma değil, aktif bir dönüştürme eylemiydi. Var olan o karanlık gerçekliği, arzu edilen bir yaşam biçimi haline getirdi. En kritik müdahalesi ise estetik alandaydı. Kurtlar Vadisi'nden önce bizim zihnimizdeki mafya imajı neydi? Beyaz çoraplı, tesbihli, kaba saba, eğitimsiz figürlerdi. Dizi bu imajı temelden yıktı. Aklınıza getirin Polat Alemdar'ın konseyin karşısına ilk çıktığı sahneleri. O duruşu, o az ve öz konuşması, o pahalı, zevkli İtalyan kesim takımları. Şiddet, bir anda ilkel bir dürtü olmaktan çıkıp felsefi göndermelerle, klasik müzik eşliğinde icra edilen neredeyse bir sanat formuna, bir strateji oyununa dönüştürüldü. Şiddeti stilize etti, onu çirkinliğinden arındırıp cazip, neredeyse havalı bir eyleme dönüştürdü. İşte bu yansıtmanın çok ötesinde bilinçli bir projedir. Ve bu projenin en tehlikeli mesajı gençlere yönelikti. Onlara örtük bir şekilde şunu fısıldadı. Hukuk yavaştır, adalet kördür ama silah hızlı ve kesindir. Bu mesaj lise koridorlarına kadar sızdı. Kendi aralarında konsey kuran, sorunları konuşarak değil de kafa sıkarak çözmeye çalışan, kendilerini Polat Alemdar zanneden bir nesil türedi. Biz buna literatürde Polat Alemdar sendromu diyoruz. Geleneksel delikanlılık kavramının içi boşaltıldı, yerine kaba kuvveti ve raconu esas alan kabadayılık konuldu. Bu değerleri yansıtmak değil, onları bozmak ve yeniden tanımlamaktır.
Polat Alemdar sendromu dediğiniz şeyin dizinin bir sonucu mu yoksa zaten toplumda var olan bir eğilimin ekrandaki karşılığı mı olduğunu sorgulamak gerekir. Dediğiniz gibi hukuk yavaştı, adalet mekanizmasına güven zaten sarsılmıştı. Dizi bu güvensizliği yaratmadı. Var olan güvensizliğe ve adalet arayışına bir fantazi dünyasında cevap verdi. Bu bir boşalma mekanizmasından ibaret. İzleyicinin aklıyla alay etmemek lazım. İnsanlar Polat'ın yaptıklarının bir kurgu olduğunu, ertesi gün eline silah alıp adalet dağıtamayacağını pekala biliyordu.
Peki, o zaman şunu sormak zorundayım. Eğer izleyici kurguyla gerçeği bu kadar net ayırabiliyorsa, Süleyman Çakır karakteri öldüğünde Türkiye'nin dört bir yanında kılınan gıyabi cenaze namazlarını, gazetelere verilen tam sayfa taziye ilanlarını nasıl açıklıyorsunuz? Bu, kurgunun gerçeğe ne kadar sızdığının, o çizginin ne kadar bulanıklaştığının en somut kanıtı değil midir?
Bu insanlar gerçekten bir dizi karakteri için mi camiye gitti, yoksa o karakterin temsil ettiği adaleti kendi sağlayan adam fikrinin ölmesine mi yas tuttular?
Çok iyi bir nokta ama ben bunu tam tersi bir yerden okuyorum. Bu olay o karakterin ve temsil ettiği değerlerin toplumda ne kadar derin bir karşılığı olduğunu gösteriyor. Kurgunun gerçeğe karıştığını değil. Bu bir karakterle kurulan olağanüstü bir duygusal bağdır. Kimse o cenaze namazından sonra eline silah almadı. Ama o bir saatlik yayın boyunca adaletin bir şekilde tecelli ettiğini görmek o çaresizlik hissini bir nebze olsun dindirdi. Bu şiddeti günlük hayatta meşrulaştırmak değil, adaletsizliğe karşı duyulan öfkeyi kurgusal bir kanala akıtmaktır. Çakır'ın ölümü o kanalın tıkanması gibi algılandı ve bu yüzden bu kadar büyük bir tepki doğurdu. Bu dizinin ne kadar başarılı bir ayna olduğunun kanıtıdır.
İşte tam da bu kurgusal kanala akıtma meselesi bence en kritik nokta. Çünkü ben o kanalın sızıntı yaptığını ve gerçek hayatı zehirlediğini düşünüyorum. Evet, kimse ertesi gün Polat Alemdar olmadı, bu doğru. Ama Polat Alemdar'ın yöntemleri, yani şiddetin bir çözüm aracı olarak görülmesi, bir üslup olarak benimsenmesi normalleşti. En basit bir trafik kavgasında bile tarafların birbirine racon kesmeye çalışması, sosyal medyadaki linç kültürünün bu kadar yaygınlaşması o puslu havanın bir mirasıdır. Dizi öfkeyi sadece boşaltmadı, aynı zamanda onu bir sorun çözme yöntemi olarak meşrulaştırdı. Özellikle kimliğini arayan, rol model arayışındaki ergenler için bu çok tehlikeli bir mesajdı. Güçlü olmanın haklı olmakla değil, en acımasız olmakla eşdeğer olduğu gibi zehirli bir algı yarattı. Kurgu ve gerçek arasındaki o çizgi, özellikle genç zihinler için sandığınız kadar net değildir. Bu fantazi, gerçekliğin dokusuna işledi ve onu geri dönülmez şekilde değiştirdi.
Peki derin devlet meselesine gelelim. Dizinin bu konuda yeni bir mit yarattığı söyleniyor. Özellikle dizinin geleceği bildiği yönündeki şehir efsanesi bu argümanı besliyor. Oysa burada gizemli veya mistik bir durum yok. İşin sırrı entelektüel birikim ve doğru metodolojide yatıyor. Dizinin konsept danışmanı Soner Yalçın, senaristleri Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdener, Türkiye'nin siyasi fay hatlarını çok iyi okuyan birikimli insanlardı. Yaptıkları şey, istihbarat çevrelerinde açık kaynak istihbaratı yani OSINT denilen yöntemi kurguya ustaca uyarlamaktı. Yani kamuya açık olan dava dosyalarını, gazete arşivlerini, meclis tutanaklarını, siyasi analizleri tarayarak ve bunları birleştirerek geleceğe dair tutarlı projeksiyonlar geliştirdiler.
Ortada derin devletten sızdırılan gizli bilgiler yoktu. Mevcut verilerden yola çıkarak yapılan isabetli analizler ve bu analizlere dayanan cesur senaryolar vardı. Dizide işlenen bir suikastın aylar sonra gerçek hayatta yaşanması bir kehanet değildi. Bu, Türkiye'de Perşembenin gelişinin çarşambadan belli olduğu gerçeğinin bir yansımasıydı. Dizi bu anlamda gizli yapıları ifşa etmiyor, toplumun zaten bildiği veya sezdiği gerçekleri okunabilir, anlaşılır bir formata sokuyordu.
Senaryo ekibinin bu analitik başarısı göz ardı edilemez. Fakat asıl mesele bilginin kaynağı değil, o bilginin nasıl sunulduğu ve izleyici tarafından nasıl algılandığı. Dizi, var olan bu gerçeklerden yola çıksa da derin devlet dediğimiz o karanlık yapıyı romantize etti. Onu, vatanı korumak için her türlü illegal yola başvurması meşru, hatta gerekli olan vatansever bir yapı gibi sundu. Peki size soruyorum, ortalama bir izleyici diziyi izlerken "Vay be, senaristler ne kadar iyi açık kaynak istihbaratı yapmış" diye mi düşündü? Yoksa demek ki devletin içinde böyle adamlar var ve bunlar bizim için çalışıyor diye mi? İzleyici bunu bir kurgu, bir yorum olarak değil, doğrudan derinlerden gelen bir bülten gibi algıladı. Bu durum devletin işleyişine, hukukun üstünlüğüne ve demokratik mekanizmalara dair kamusal anlayışı temelden bozdu. Devletin bir de görünmeyen, kanun dışı ama gerekli bir yüzü olduğu fikri yaygınlaştı. Bu gerçeklerden yola çıkarak kurgulanmış ama sonuçları itibarıyla gerçeği büken tehlikeli bir mit yaratmaktır.
İzleyicinin bu kadar pasif bir alıcı olduğunu düşünmüyorum. İnsanlar izlediklerinin bir drama, bir kurgu olduğunun farkındaydı. O geleceği bilme efsanesi, dizinin etrafında oluşan folklorun, heyecanın bir parçasıydı sadece. Bu insanların devlet algısının temelden bozulduğu anlamına gelmez. Aksine dizi devletin ne kadar karmaşık ve çok katmanlı olabileceğine dair bir tartışma başlattı. Belki de sağlıksız bir tartışmaydı ama en azından bu konuların konuşulmasına vesile oldu. Halının altına süpürülenleri salona getirdi. Bu da bir tür toplumsal yüzleşme sayılabilir.
Yüzleşmeden çok bir meşrulaştırma olduğunu düşünüyorum. Çünkü yüzleşme, karanlık yapıların sorgulanmasını ve tasfiye edilmesini gerektirir. Dizi ise tam tersini yaptı, bu yapıların varlığını adeta kutsadı. Onlar olmasa devlet ayakta kalamaz mesajını verdi. Bu, demokratik bir bilinci geliştirmek yerine otoriter refleksleri ve hukukun askıya alınabileceği fikrini besledi. Yarattığı mit, devletin şeffaflığı ve hesap verilebilirliği gibi temel ilkeleri zedeledi. Mirası bu anlamda oldukça sorunlu.
Son tartışma noktasına gelirsek, diziye bu kadar büyük bir dönüştürücü güç atfetmek, onun neden bu kadar sevildiğini gözden kaçırmamıza neden oluyor. Dizinin bu kadar geniş kitlelere ulaşmasının asıl sebebi, toplumun aşina olduğu, kökleri derinlerde olan değerleri kullanmasıydı.
Vatan sevgisi, dosta sadakat, büyüye saygı, mazlumu korumak gibi kadim değerler dizinin ana omurgasını oluşturuyordu. Karakterler tüm eylemlerini bu değerler üzerine inşa ediyordu. Dizi aslında unutulmaya yüz tutmuş bu geleneksel kodları hatırlatarak modernleşmenin getirdiği kimlik bunalımı içinde savrulan insanlara tanıdık ve güvenli bir liman sundu. Şiddet bu değerleri korumak için başvurulan son çare olarak sunuluyordu, kendi başına bir amaç değildi. İnsanlar Polat'ın acımasızlığını değil, o acımasızlığın arkasındaki haklı nedenleri, yani vatanını ve dostlarını koruma güdüsünü satın aldı.
Bu noktada eleştirmen Tanıl Bora'nın o meşhur tespitini hatırlatmak zorundayım. Dizi sizin saydığınız o kadim değerleri şiddetin sosu olarak kullandı. Yani amaç o değerleri canlandırmak veya hatırlatmak değildi, asıl amaç kendi hukukunu kendi yaratma eylemini, yani kanunsuzluğu meşrulaştırmaktı. Vatan sevgisi, dostluk, sadakat gibi kimsenin kolay kolay itiraz edemeyeceği kutsal kavramlar, işlenen cinayetleri, yapılan işkenceleri haklı çıkarmak için birer araç haline getirildi. Size yine bir soru sorayım. Bir karakter, devletin bekası için veya dostumu korumak için dedikten hemen sonra birini sorgusuz sualsiz infaz ettiğinde bu vatan sevgisini mi yüceltir, yoksa vatan sevgisini bir cinayet bahanesi haline mi getirir? Bu, değerleri hatırlatmak değil, tam tersine onların içini boşaltmak, onları tahrif etmektir. Değerler şiddetin gerekçesi haline geldiğinde en büyük zararı yine o değerler görür.
Ama o şiddetin bir bağlamı vardı. Karakterler kendilerinden çok daha acımasız, uluslararası komploların piyonu olan düşmanlarla savaşıyordu. Bu iyi ile kötünün mücadelesi değil, kötüyle daha kötünün mücadelesiydi. Dizinin sunduğu dünya buydu. Bu sert dünyada o kadim değerler karakterler için bir motivasyon kaynağı, bir ahlaki pusulaydı. Evet, eylemleri hukuk dışıydı ama motivasyonları izleyicinin kendi değerleriyle örtüşüyordu. Polat'ın Çakır'a olan sarsılmaz sadakati izleyici için bir ihanetler çağında sığınılacak bir limandı. Bu bağ şiddetten daha güçlüydü.
İşte tehlike de burada başlıyor. O ahlaki pusulanın ibresi hep şiddeti gösteriyordu. Sadakat, intikam döngülerini besleyen yakıta dönüştü. Çakır'a olan sadakatin sonucu ne oldu? Düzinelerce insanın öldüğü bir intikam savaşı. Ve bu savaş delikanlılık ve dostluk adına kutsandı.
Dizi, eğer sadıksan dostun için öldürmelisin gibi son derece sorunlu bir denklemi toplumsal bilinçaltına yerleştirdi. Bu, değerleri kullanmak değil, onları kendi karanlık anlatısı için istismar etmektir. Sonuçta o güzelim kavramların içi boşaltıldı ve geriye sadece şiddetin yüceltilmesi kaldı.
Larını, ulusal onur kırıklığını, kimlik bunalımını ve derin adalet arayışını yansıtan güçlü, belki de rahatsız edici bir sosyolojik ayna olduğunu düşünüyorum. Aynanın rahatsız edici olması, yansıttığı gerçeklerin rahatsız edici olmasındandır. Dizi, bir milletin çaresizliğini, öfkesini ve kaygılarını ekrana taşıyarak en azından bu duyguların konuşulmasını sağladı ve bu yönüyle önemli bir toplumsal işlev gördü.
Ben ise finalde dizinin bir aynadan çok daha fazlası olduğu kanaatimi koruyorum. Onun mirası ezbere bilinen repliklerden veya unutulmaz karakterlerden ibaret değil. Onun asıl mirası trafikte, sosyal medyada, en ufak bir anlaşmazlıkta ortaya çıkan o öfkeli kalabalıklar ve toplumun üzerine çöken, hala tam olarak dağılmayan o puslu havadır. Şiddeti bir çözüm yöntemi olarak normalleştirmesi, hukuk yerine raconu, diyalog yerine tehdidi yüceltmesi, toplum üzerinde kalıcı ve tehlikeli bir etki bırakmıştır.
Dizinin Türk toplumunda ne kadar derin izler bırakan, sosyolojik olarak deşilmesi gereken devasa bir fenomen olduğu konusunda sanırım hemfikiriz. Etkileri bugün bile devam ediyor.
Kesinlikle. Ancak bu izin bir yaranın aynadaki yansıması mı yoksa bizzat o ayna tarafından açılmış ve yeniden şekillendirilmiş bir yara izi mi olduğu konusundaki temel anlaşmazlığımız baki kalıyor. Belki de bizi dinleyenler dizinin yarattığı o puslu havanın günümüzdeki etkilerini kendi hayatlarında gözlemleyerek bu tartışmaya kendi cevaplarını bulabilirler.